Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İngiltere'ye yerleşen iddiaları yalanlayan Halit Ergenç, orada bir evimiz var. Tabii ki Türkiye daha güzel.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Burası memleketimiz dedi.
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed up the play.
Halit Ergenç Nişantaşı'nda görüntülendi.
How I like, rearranged it to my own domain.
Eşi Bergüzar Korel ve çocuklarıyla bir süredir Londra'da yaşayan oyuncu, söyledikleri gibi ülkeyi terk etmedik.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Ama orada bir evimiz var.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Tabii ki Türkiye daha güzel, burası memleketimiz.
I work hard each and every day and get lost in the words you say.
Yaşadığımız yere buraya göre nispeten daha sakin diye konuştu.
I don't push pause, no, I push play.
Kariyer amacıyla İngiltere'de olmadıklarını da söyleyen Halit Ergenç, yurt dışında teklif gelirse orada oyunculuk yapmayı düşünüyor musunuz sorusuna, şu anda öyle bir durum yok ama neden olmasın, çalışırız tabii, bir takım görüşmeler var, bir yere varılırsa iş yapacağız yanıtını verdi.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.